Hadi git. Gir oğlum. Hop benim oğlum. Hop. Öne geçiyor arkadaşlar. Gel. Arkadaşlar sabah sabah davarın köpekler karşıladı bizi. Dur oğlum dur, gitme gel. Gel gel bozu. Kral dur oğlum dur. Cesur o cesur. Davar var arkadaşlar şurada ileride. Bozo bozo lan oğlum tam sabah sabah stres mi atacağım dur. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bunları annemiz kaldırmış. Ben de yeni örtü getirdiydim arkadaşlar. Biraz yumuşak o. Onu sereceğim. Eminim yine onu kaldıracak arkadaşlar. Toprağa yatıracak. Toprak daha iyi oluyor arkadaşlar yavrularımız için. Yani bunu annemiz daha iyi biliyor. Ben yine şu kenara koyacağım arkadaşlar. Olursa belki yatar üstüne. Yatmazsa da toprakta kalacaklar. Yani toprak daha iyi oluyor yani. Bilenler bilir. Aferin size. Maşallah maşallah. Kubişler kubişler kubişler. Şimdi sabah sabah hemen az bir ekmek verdim arkadaşlar. Birazdan yine yiyeceğini hazırlayacağım. Suyunu getirdim verdim. Zincirden bugün bırakacağım arkadaşlar. Tam olarak yerinde benimsesin diye çıkartmamıştım. Şu anda geri tasmasını çıkaracağım arkadaşlar. Arkadaşlar yani dediğim gibi bu yine altından sıyıracak, atacak, toprağa yatıracak arkadaşlar. En güzeli bu oldu. Bu şekilde kapattım arkadaşlar. Şöylece. <laughs> Baba girin yatışına şunun şunun. Aferin size. Kuşlar ananızın koynuna girin ananızın. Orada niye yatıyorsunuz gel. <laughs> Bak şu akıllı anasının koynunda yatıyor vallahi. <laughs> Yukarıda davar var arkadaşlar. Onlara kukluyorlar. Tamam tamam sakin olun sakin. Sakin. Arkadaşlar. Tamam sakin. Aslan oğlum benim.
Davar tam dibimizde arkadaşlar. Böylece davarın köpekleri biliyorsunuz. Fezo kolay gelsin Fezo. Lüm kral. Aferin size, aferin. Cesur. Bak yalnızsın oğlum, tamam mı? Erkeklik yapma. Yorma beni. Aferin size. Hayır gelme. Gelme, yürü. Tamam. Sakin. Bak bozoyu mozoyu hiçbirini getirmedim. Düzgün durun. Cesur sen de yanımdan ayrılma oğlum. Gel buraya. Gel. Fezo. Maşallah maşallah iyi yayıyorsun ha. <laughs> Sakin sakin. Susun. Aferin aferin. Fezo sıcak değil mi bu?
Sıcak abi.
Evet. Hey. <laughs> Aferin size. Ne güzel yayılıyorlar arkadaşlar, şuna bak. <laughs> Fezo hiç doymuyorlar değil mi la? Doymazlar bunlar. <laughs> Tamam tamam. Sen gelme. Sen gelme oğlum. Yürü. Hayır. Yürü. Yürü. Gelme sen. Cesur sen bu tarafa geç oğlum. Cesur bana bitişti arkadaşlar bakın. Korkusundan benim yanımda kaldı.
Yalnız
Aynen. Yalnız. Aferin size. Sakin olun, tamam mı? Sakin. Aferin. Ya hiçbirini getirmedim oğlum. Şu çocuğumu doyacaksın yani. Yapma. Tamam mı? Aferin sana. Aferin benim oğluma.
Biz biraz şöyle açılalım. Tamam, sakin. Aferin size, aferin size. Aferin, aferin, aferin. Şunlara bak, maşallah, maşallah, maşallah. Arkadaşlar şu köpek daha boya bakar mısınız? Bin kere maşallah. Aslanlar, aferin size. Zahar sen işi bozacaksın değil mi? Gelme buraya. Gelme. Bu işi bozuyor arkadaşlar. Bu çok sert bir köpek. Böyle ufak mufak durduğuna bakmayın. <laughs> Değil mi Feyzo?
Evet.
Ortalığı karıştıran bu. <laughs> Tamam, sakin. Aferin size. Feyzo çayını içtin mi? Çay içelim.
Ha, orada çay tutayım abi aşağı gitsin.
Tuttun mu?
Şimdi gideceğim de.
Aynen. Öğlen yatıracaksın değil mi?
Evet abi, şöyle yatırım.
Aynen. Tabii öğlen sıcağında yatıyor arkadaşlar. Feyzo kardeşin o an keyfine bakıyor değil mi?
<laughs> Evet abi.
<laughs> Yemeğini yiyor, çayını içiyor. Feyzo kurda falan denk geldin mi?
Yok abi, hiç görmedim.
Gelmedin değil mi? Aynen. Ya zaten çok nadir arkadaşlar öyle genellikle zaten bir davara koyun sürüsüne daha gitmiştim arkadaşlar, ormanlık bölge. Genelde oralarda oluyorlar. Bu tarafta fazla yok. Olsa da belki biz mi görmüyor artık bilmiyorum. Çok da köpek var zaten davarda. Kolay kolay gelemiyorlar herhalde. Hasan aslanlar orada yatıyorlar. <laughs> Ben bir yanlarında olmasam, Cesur'un yanında olmasam arkadaşlar, yani çok sıkıntı. Geçen burada çekemedim arkadaşlar. Tam şurada oturuyorum, hemen şu aşağıda. Karşı direkler var arkadaşlar. 3 tane direk var. Verici direkleri. İnternet orada daha iyi çekiyor. Orada video yüklüyordum arkadaşlar sizin için. Cesur yine boştaydı o zaman. Bir baktım arkamdan gürül gürül bir ses geliyor böyle patır kutur Feyzo. Bunlar Cesur'a koşuyor. Benim olduğumu görünce arkadaşlar bu davar köpekleri direkt duruyorlar. Durdular. Hatta Cesur şu en büyük köpek var ya arkadaşlar, onun sırtına çıktı. Hayret ettim yani. Gerçi benden gazaldı da çıktı. <laughs> Değil mi lan? Yürüdü.
Evet abi.
Arkadaşlar o an video yükleniyordu yani, o yüzden çekemedim o sahneyi. Şu da Hamza abinin köpekleri değil mi?
He.
Aynen.
İki tanesi ne abi?
Cesur bak düzgündür oğlum. O yalnız değil bak, haberin olsun, düzgündür. <laughs> Gel.
Yaman gel Yaman.
Yaman. Yaman mı ismi? Yaman gel oğlum gel gel gel. Gel yanıma gel. Yaman'ın karabaş tırnaklarına neyine maşallah. Gel yanıma gel. <laughs> Gel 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 gel. Bakın arkadaşlar oradan nasıl havlıyorlar, hırlıyorlar. Yaman'ı kıskanıyorlar. Arkadaşlar şöyle Yaman'ın ayaklarını bir çekeyim. Cesur düzgündür oğlum. Düzgündür vallahi. Ben de alamam ellerinden, düzgündür. Yaman aferin benim oğluma. Evet arkadaşlar, Feyzullah kardeşim davarın önünü çevirecek. Sonra yatırmaya götürecek. Dedim Feyzullah kardeşim şurada güzel bir çeşme var. Onun suyundan doldur, çay tut. Çünkü oranın, o çeşmenin suyu çok güzel arkadaşlar. Bakın kalktılar hemen. Aslanlar. <laughs> Benden fırsat bekliyorlar vallahi. Hemen Cesur'a girecekler. Sen ne yürüyorsun burada? Gidiyorlar bak seninkiler. <laughs> Arkadaşlar fazla uzaklara gidemiyorum. Birkaç gün böyle bunların ihtiyaçlarını gidermem lazım. Başlarında durayım. Zaten annemizi zincirden bıraktım arkadaşlar. Yine de başlarında durayım. Ne olur ne olmaz. Sularını, sellerini, yiyeceklerini. Şu ön tarafını şimdilik açtım arkadaşlar. Biraz içeriye güneş değsin diye. Va va va. <laughs> Vallahi sabahtan beri bunları izliyorum arkadaşlar. <laughs> Diğerini de yaklaştırdım arkadaşlar. Uzaktaydı. <laughs> La kaydın la kaydın la.
Arkadaşlar birkaç güne kadar biraz daha şöyle kendilerini toparlasınlar. Hangisinin erkek hangisinin dişi olduğunu göstereceğim.